Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lor. Bugün sizlerle birlikte e, Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir havadan geleyim size. Ay, herkes girecek onun, neyse. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda bir pro bir de noob izlemiştiniz. Şimdi ikisini beraber yapacağım. Bu sefer bir pro izleyeceksiniz arkadaşlar. Bu bir pro, e, bir tane de sen kime şekil yapıyorsun lan? Tabii yapamıyorum. Yapıyor ki anlat. Şerefsiz. Sidir. Sidir amcık. Tek başıma savaştım. Bana ne sevmediğim haritaya veriyorsunuz bana ya. Oynamam bana ne, bu ne, bu ne, bu ne. Oynamayacağım, oynamayacağım.
Ve bugün arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Harika bir yeni seriye başlıyoruz. Yanımda Furkan var. Hoş geldin Furkan. Hoş bulduk kanka. Ve birbirinden güzel arkadaşlar.
Ya yine mi aynısı?
Tam sekiz tane Hoş bulduk kanka. sekiz tane yarışmacı var. Efsane bir yarışma arkadaşlar. Eyvah düşüyoruz.
Hoş bulduk kanka.
Hiçbir şey çıkmazsa sıçarım bu oyunun ağzına.
Eyvah düşüyoruz. Furkan gel şuraya. <laughs> Ya abi gel şuraya. <laughs> Sen niye altını kazıyorsun?
Hoppa düştük.
Oğlum sana koy altını.
Ananın.
Evet arkadaşlar. Aynen böyle bir şey. Bu videomuzda büyük like.
Bak ben, bak bunu oynarım vallahi bak. Bak gözümde.
Her vlogda çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kaç like bekliyoruz Furkan?
Tek başıma savaştım.
Ee, beş bin olur.
beş yüz bin like gelirse arkadaşlar videoya.
on beş kişiye saldırdım.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bizde var troll sorular var.
Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Ee, eski videolardan kalan sorular, yani buradakiler bu arkadaşlar gördüğünüz diğer sorular.
Hepsini yerden topladım. on beş kişiye saldırdım.
Ee, soruları kendim hazırladım bu arada, yani bazıları videolardan.
Ananın Ananın kaşları kara.
Furkan da biliyor ama bunları ben Furkan soruları unutuyorsun sen de.
Kanka şey mesela şimdi var ya.
Abi taş kılıcımız var. Sıçtık Cafer.
Ben beğenmedim mesela, basabiliyor muyum?
<laughs> Hayır saçmalama, sakın.
Sıçtık Cafer. Bez getir. Bez getir abim.
Sakın.
Bez getir.
Basayım mı lan?
Sakın bak sakın.
Of abim çok kötü kokuyor, bez getir.
Hayır. Arkadaşlar şimdi Furkan'la e, o arkadaş kapışacak mesela, ben burada soruları
Tamam gerek kalmadı, bez getirme abi.
Ne işe yarıyor?
Demir kılıç bulduk, bez getirmeyin.
Kendisi bak.
<laughs>
Arkadaşlar e, soracağım burada yirmi saniye içinde cevap veremezse arkadaş düşecek.
Şimdi bak bak bak. Görmeyeceğim, görmüyorum.
Eğer yirmi saniye içinde cevap verirse bu soruyu da doğru bilirse Furkan düşecek, kaybedecek ve hiçbir şey kazanamayacak Furkan.
Lay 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 lay. Sanki hiç görmedik lan.
Nasıl ya?
Kazanırsa ne kazanacak?
Kazanırsam ne kazanacağım lan?
Geri zekalı.
Öpücük.
Yemin ediyorum çocuk geri zekalı ya.
Belki de
<laughs> Ya gel artık. Ya ölme artık.
<laughs> Rezile bak ya.
Arkadaşlar başlıyorum.
Başla kanka.
İşte şike yapmadan gitmeye çalışacağım ve turuncu.
Rezil abim rezil.
Taş renginden başlamak istiyorum. Buğra Ergün.
Lay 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 lay.
Buğra'ymış ya. Buğra. Aç bakayım. Hoş geldin.
Abi basayım mı lan?
Bas lan dur. Nereden geliyorsun Buğra?
Basit lan.
Neden Muş'tan kalkıyorsun?
Gerizek.
O zaman sana bir şey soralım. Ee,
Uç lan. Uç.
çık.
Süpermen ol biraz.
Furkan. Ee, peki e, en sağlam dövüş aleti nedir?
Bak yine bu adam lan. Oğlum seni daha öldürmeyeceğim lan.
Muş'ta.
Uç.
<laughs>
Uç misin? Size misin bir kere?
Böyle işte.
Evet. Bu sınavmaz ya.
Allah'tan.
Konuda bakalım susu dönmüşsü var.
Evet. Başlıyorum. Hazır mısınız? Hayır.
Tabii.
Ee, Buğra sana soruyorum ilk.
<gasps>
Ee, bana cevap vereceksin.
Türünün son örneği.
Ayda beş milyon kazanmak isteyen bir kişinin ne yapması gerekir?
Az.
Burak, ilk cevabı senden alayım.
Ya.
Ee, bakıyorum. Neye bakıyorsun? <laughs> Neye bakıyorsun lan?
Film.
Ay'a gitmesi gerekir. Bence bu Furkan.
on beş kişiye saldırdım.
Gerekir tabii aya
Vurdum vurdum saymadım.
İngilizce atıyor başka. <laughs>
Ya niye ben bir makansı sıçacağım ha?
En çok araba hangi ilimizde vardır?
Söyleyeyim lan. Aa, aa.
Burak.
Bilemiyorum ki.
Ya Furkan biliyordu.
Aa, söyleyeyim mi abi?
Başka soru. Evet Furkan, evet.
Ha? Kars.
Evet, Cars arabalar, İngilizce'de Cars arabalar demek. Furkan cellatını yap bakayım.
Hangisiydi o? Allah.
<laughs> Adam direkt gittiler Burak.
Öf bir giremedik be. Ah.
Elendi arkadaşlar, hayata gözlerini yumdu. Furkan.
Aa, ben sevdiğim haritalardan birisi işte bu.
Soru var mı?
Kanka hiçbirinin suratını görmüyor tabii.
Sence hangisi? Hangi renk?
Kanka dur bak.
En sevdiğin ne renk Furkan?
Bakayım.
Bak şu yanındakini mi gitsem
Eee mavi.
Evet mavi.
bana mı gitsem?
Oğlum Tolga.
İkisi de bana geliyor şimdi. Allah bismillah diyormuş.
Tolga.
Kanka o açık mavi.
on beş kişiye
Efendim.
Açık mavi dedi, bay bay.
saldırdım.
<laughs>
Vurdum vurdum saymadım.
Kanka açık mavi yok mavi.
Emre.
Ya anam. Göndermeyin beni.
Ne diyor Furkan?
Mavi diyorum oğlum.
Tolga.
Efendim.
Ee, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Hı, tamam adam oradaymış.
Samsun.
Samsun mu?
Evet.
O zaman sana soru sormak istiyorum.
Ne? Evet. Samsung hangi ülke ülke
Samsung mu yoksa iPhone mu? <laughs> Tamam.
iPhone.
Tamam sana. Furkan, rakibinle biraz konuşmak ister misin?
Dur sana su getireyim kanka. He?
Rakibinle konuşmak.
Rakibim nasıl? İyiyim, sen nasılsın?
<laughs>
Tane. <laughs>
O neydi? Rakibim nasıl ne ya?
İşte.
Evet, istediğim şey sadece blok alın.
Oo, evet sorunuz geliyor.
Sadece blok benim, ben hepsini elimde keserim.
Çok belli bir soru. Herkesin bileceği bir soru.
Oğlum tek tuşuna bak.
Ve konu bende var kafalık.
<laughs> Keşke.
Sağ olun.
Herkesin bileceği bir soru. Ee, söylüyorum. Dünyanın en büyük dağı hangisidir?
Parfüm pompası. Çay bardağı.
Tolga ne diyorsun?
Yo. Çay bardağı.
Ne?
Çay bardağı.
Ne var da?
Çay.
<laughs> Oğlum C'leri söyleyemiyor musun sen? Ne var da?
Ya.
Çay bardağı. Çay çay.
<laughs> Çay var da.
La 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 la
Furkan?
Oğlum manyak mısınız lan?
la la.
Furkan?
Çay bardağı daha mı?
Ben şimdi bir kılıç verirsen seni severim.
Evet tamam.
Seni sevmiyorum Minecraft.
Ve Furkan doğru bildi.
Taş kılıcımı bırakıyorsun beni ya.
Evet. Arkadaşlar.
Yazıklar olsun sana Minecraft.
Bazıları troll, bazıları.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun lan sana Minecraft.
Niye basıyorsun diye. Arkadaşlar bazıları troll, bazıları değil.
Ama seni bildiği gibi olsun Minecraft.
Ee, Everest Dağı'ydı. Evet, şimdi diyeceksin bilerek düşürdüm. Ben diyeceksin çay bardağı değil yani.
Artık bakalım gidelim.
Everest Dağı'ydı benim iki milyon olması.
Arkadaşlar dünyanın en büyük dağı çay bardağı mı?
Taş kılıça mahsur kaldık arkadaşlar. Aşırı demir kılıç bekliyordum ama nasip olmadı.
Tamam yani yarı troll yarı gerçek olabilir. Otur şu yerine.
Şuradan taş kılıcı vardı.
Evet Furkan, şu an iki kişi eledin, ne düşünüyorsun yani bu kadar troll.
O da beni sevmiyor, hemen kaçıyor.
Ee, ya kesinlikle kendimden çok iyi bir yaparım derdim.
Bak. Bak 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 bak. Yazık.
Meğersem varmış bir şeyler.
Yazık, ağzına sıçtım onun.
Hayırlısı O neydi lan?
Gel lan buraya. Ben bunu koyamam abim.
Evet Furkan, kimi seçelim?
Almayacağım almayacağım.
Ben de hangisini seçeyim biliyor musun?
Biliyorum.
Ana açım mavi, açım mavi.
Boş boşuna blok harcıyorum şurada ya.
Evet Furkan, Emre.
Geri zekalılar.
Evet konuşur musun Furkan?
Efendim.
Nasılsın Emre?
Kim? Rakibim
Nereden geliyorsun?
Uf.
Nereden geliyor?
Ne?
İzmir.
İzmir. O zaman e, İzmir mi yoksa e, evet <laughs> bu da bir espriydi.
Kızlar güzel mi? Ankara mı? Salak.
<laughs> Evet Furkan'la konuşun bakalım.
Merhaba Rakibim nasılsın? İyiyim rakibim, sen nasılsın?
Eyvallah nasıl? Geçip gidiyoruz. Çocuk yok mu abi?
Hadi.
Valla ne olsun, ekmek parası işte, geldik buraya yarışmaya, kazanmaya çalışıyoruz.
Hayırlısı olsun kardeşim. O zaman ben gidiyorum. Ekmek parası.
<laughs>
Yani, evet soruyorum. Hazır mısınız?
Hayır.
Ee, bu sorular bildik sorular arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, eski yarışmalarda var. Fakat eski olduğu için unutmuştur diye düşünüyorum.
Dırıt. Dırıt.
E, ama karşı tarafta bazı yani olduğu için onlar da onlar da biliyor.
Bir noob. Son arkadaşlar.
Yani e, o yüzden torpil morpil yok.
Biliyorum lan.
Evet. Soruyorum. Masada hangi örtü kullanılmaz?
Evet arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım.
Emre, Emre anlamadım lan.
Kendinize iyi bakın.
Bir dakika, bir dakika.
Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Masada hangi örtü kullanılmaz Emre?
Sizi seviyorum. Geri zekalı tip. Bay bay.
Masa örtüsü.